Herkese merhaba. Bugün yine bir aracı kurumun güncel portföyüne yer vereceğiz. Portföy analizine yer vereceğiz. Hangi hisseleri almış, hedef fiyatlar neler, neden bu hisseler model portföyde yer alıyor. Ayrıca Borsa İstanbul'la ilgili beklentilere de yine videomuzda yer vereceğiz. Evet, şimdi aracı kurumumuz Oyak Yatırım. Oyak Yatırım'ın elinde bulundurduğu hisselere, hedef fiyatlara, potansiyellere yer vermeye başlamadan önce Borsa İstanbul'la ilgili genel beklentilere bakalım. Şu an için Borsa İstanbul'da beklentisizlik ön plana çıkmış durumda. Özellikle bayram öncesinde gelen satışlarda Bank of America adeta damga vuruyordu. Yine bayram sonrası birkaç günlük alımdan sonra yine Bank of America'nın sert satışlarına sahne oluyor Borsa İstanbul. Burada yabancıların tabi tahvile kaçtığı açık. Neden tahvile kaçıyor, faize kaçıyor? Çünkü Borsa İstanbul'da bankalarda, holdinglerde belirli bir seviyelere artık gelindi. Yani yüzde yüzleri aşan yükselişler sonrası çıkışlar, düşüşler gayet normal. E burada yabancı beklentileri satın alıp beklentiler gerçekleşince de satmaya başladılar. Yani önümüzdeki dönemde yeni beklentiler olmadan ve işte makul seviyelere gelmeden yabancının faizi bırakıp da borsaya gelmesi kısa vadede beklenmiyor. Ama önümüzde tabii gri liste var. Ayrıca Moody's'in not artırımı beklentisi var Temmuz içerisinde. Eğer bir gap var on bin iki yüz üç yüz arasında, eğer bu gap'i kapatma yoluna gitmez ise yeniden on bir binlere doğru Borsa İstanbul'da ataklar gelebilir ama on bin beş yüz kritik desteğine de dikkat etmekte fayda var. Neden faizde kalıyorlar? Çünkü önümüzdeki on iki aylık enflasyon beklentisi, yani gelecek iki bin yirmi beş yılı Haziran ayına kadar yüzde otuz otuz beş arası, şu an faizler yüzde elli, yani yüzde on beş yirmi arası reel faiz var. Bu da korkunç rakamlar yabancı için. Dövizin de stabil kaldığını şu an için görüyoruz. Bunların hepsi faizi daha da getirisi yüksek hale getiriyor. Bundan dolayı da Borsa İstanbul'da kaçışlar devam ediyor. Özellikle Bank of America adeta Borsa İstanbul'u felç ediyor son günlerde. Bakalım Bank of America'nın karşısında alıcılar çıkacak mı veya Bank of America kendisi alıma geçecek mi? Önümüzdeki dönemlerde Borsa İstanbul'la ilgili yaz sezonunu iyi geçirip dokuz aylık bilançoları iyi gelebilecek, altı aylık bilançoları iyi gelebilecek şirketlerde yoğunlaşmakta fayda var. E bunlar neler olabilir? Tabii ki havacılık sektörü, içecek sektörü, sigorta sektörü ön plana çıkıyor. altı aylıklarda sigorta sektöründe eğer beklentileri aşan karşılıklar ayrılmaz ise yüksek faizden dolayı güzel bilançolar gelebilir ama yine altını çizelim. Sigorta sektöründe beklenmeyen karşılıklar ayrılabiliyor. Bu da net karları törpüleyebilir. Ayrıca içecek sektöründe ve alkollü ve alkolsüz içecek sektöründe ön plana çıkan şirketler var. Yaz aylarında turizm etkisiyle bunlar da yine cirolarını arttırıyorlar. Ayrıca havacılık sektöründe yer alan hem taşımacılık hem de yer hizmetleri Yine yaz sezonunda yüksek cirolara sahip şirketler. Ayrıca turizm hisseleri de şirketleri de yine yaz sezonunda cirolarını arttırıyor. Bunlara da dikkat çekerim. Evet, kısa bir Borsa İstanbul ve sektör analizinden sonra Oyak Yatırım'ın güncel portföyüne yer verelim. Oyak Yatırım'ın güncel portföyüne baktığımızda İş Bankası, Yapı Kredi, Turkcell, Ford Oto, BİM, Anadolu Sigorta, Torunlar Gayrimenkul, Albaraka, İş Yatırım ve Mavi Giyim'i görüyoruz. Şimdi burada İş Bankası ve Yapı Kredi zaten yabancı geldiğinde, büyük fonlar geldiğinde ilk aldıkları hisseler bankacılık sektör hisseleri oluyor. Bundan dolayı da ilk iki sırada iki bankayı, iki özel bankayı görüyoruz. Bunlar da İş Bankası'nda yüzde yirmi birlik, Yapı Kredi yüzde kırk ikilik bir yükseliş potansiyeli vermiş Oyak Yatırım. Turkcell için yüzde yirmi beşlik bir yükseliş potansiyeli verilmiş yüz yirmi beş T L hedef fiyatla. E, Turkcell ile ilgili de tabii beklentiler açık. Burada geriden gelen zamları yapmaya başladı telekom şirketleri. Bunları hepimiz de yaşıyoruz. yüzde yüzlere varan artışlar var. Bunlar da telekom şirketlerinin karlılığını arttıracaktır önümüzdeki dönemde. Ayrıca dövizin stabil kalması, enflasyonda da düşüş beklentisi yine Turkcell'i ön plana çıkartıyor. Ford Oto için yüzde otuz altılık bir potansiyel ve bin dört yüz yetmiş beş T L'lik hedef fiyat verilmiş. Ford'da ihracat beklentisi ön plana çıkıyor. Özellikle Romanya üzerinden ve Türkiye üzerinden ihracatları yüksek, ihracat oranları yüksek Ford Oto'nun. Avrupa'da özellikle faiz indirimlerinin başlamış olması ve önümüzdeki dönemde de faizlerin yine indirilecek olması Ford Oto'yu ihracat açısından ön plana çıkartabilir. BİM var, yüzde yirmi yedilik yükseliş potansiyeli yedi yüz on dört T L hedef fiyatla. BİM'de enflasyonu hızlı ürünlerine yansıtan perakende, gıda perakendecisi. Ayrıca son bilançosu da gayet güzel geldi. Bunun için listede yer almış olabilir. Evet, diğer şirketimiz Anadolu Sigorta. Anadolu Sigorta'da yüzde otuz altılık bir potansiyel, yüz kırk iki nokta seksen iki T L'lik hedef fiyat var. Anadolu Sigorta'daki beklenti ise biraz önce bahsettiğimiz gibi toplanan primlerin yüzde elliyi aşan faizlerle değerlendirilmesi sonrası gelecek yatırım karları, yatırım tarafından gelecek karlarla e, karlılığın büyümesi. Bu da sigorta sektörünü ve Anadolu Sigorta'yı ön plana çıkartıyor. Eğer karşılıklar beklentileri aşan şekilde gelmez ise bunu on iki aylık bilançoda görmüştük. E, çok güzel karlar gelebilir Anadolu Sigorta'da. Evet, diğer şirket Torunlar Gayrimenkul. Torunlar Gayrimenkul'ün de yine en büyük beklentisi borçluluğunun bitmesi, artık net nakit pozisyonuna geçmesi, on bir buçuk milyar T L'lik varlığını satması ve nakdini daha da güçlendirmesi. Buradan yeni satın almalar için de nakdini bayağı güçlendirmiş oldu. Ayrıca yüksek oranla yüzde beşin üzerinde bir temettü açıkladı. Önümüzdeki dönemlerde de yine temettü şirketi olma yolunda Torunlar ilerleyebilir. Onun için Oyak Yatırım şirketi elinde bulundurmuş. Gayrimenkul şirketlerinin tabii ki iki gruba ayırmakta fayda var. Kira getirisi olanlar ve yapsatçılar. Torunların hem yapsat tarafı var hem de büyük oranda yüzde yetmiş oranda da gelirleri, kira geliri, A V M'lerden ve diğer varlıklarından aldıkları kira gelirleri.
Onun için Oyak Yatırım'ın portföyünde yer almış. Torunlar yüzde yirmi beşlik bir potansiyelle altmış iki nokta seksen altılık hedef fiyatla yer almış. Albaraka yüzde yirmi dörtlük potansiyel ve yedi nokta otuz birlik hedef fiyatla portföyde yer almış. Burada da yine bankacılık sektöründe yer alan bir şirket Albaraka. Tabii onlar faizsiz tarafta yer alıyor. Bu da faizsiz tarafta yer alması Müslüman İslami fonların Albaraka'ya ilgisini de arttırabilir. İş yatırım yani İşmen, dün bunun videosunu çekmiştik. yüzde doksan üçlük yükseliş potansiyeli yetmiş dört nokta elli altılık bir hedef fiyat verilmiş. Burada önümüzdeki dönemlerde not artırımları sonrası yabancı ilgisi artabilir. Enflasyonun düşmesiyle, faizlerin düşmesiyle Borsa İstanbul'a yine ilgi artabilir. Bu ilgiden de en çok faydalanacak yine aracı kurumlar. Onun için iş yatırım portföyde yer almış. Ve mavi giyim yüzde yirmi üçlük potansiyel yüz kırk beş T L'de fiyatla yine yer almış. Burada mavi giyimin özellikle F D FAVÖK oranı çok güzel seviyelerde, çok güzel seviyelerde. Ayrıca yine enflasyonu hızlı şekilde yansıtır ve Türk toplumu tarafından beğenilen bir marka Mavi Giyim. Bu da yine şirketin önümüzdeki dönemlerde yine karlılığını, yüksek FAVÖK rakamlarını devam etmesini sağlayabilir. Bunun için de portföyde yer almış. Evet arkadaşlar, buradaki bilgiler kesinlikle alsat tut amaçlı bilgiler değildir. Tavsiye niteliği taşımaz. E, ayrıca videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı sosyal medyada paylaşmayı da unutmayalım. Buradaki hedef fiyatlar on iki aylık hedef fiyatlardır. Bugünden yarına oluşacak hedef fiyatlar değildir diyerek videomuzu sona erdirelim. Herkese iyi günler, bol kazançlar.
Never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.